Maçın ilk tehlikeli pozisyonu. Siyah bir top kaybı yapıyor. Burak burada topu kapıyor. Çekiyor. Çok güzel bir pas verecek burada. Tek top Halil'den Mert'e. Halil çapraz, bakın şurada da koşuyu atıyor şöyle. Şurada kaptı topu. Şurada kaptı. Şuraya koşuyu attı. Bakalım ne oluyor devamında. Uğur Girişken açıyı iyi kapatmış. Uğur Girişken burada açıyı gerçekten iyi kapatmış ve golü engellemiş. İlk ciddi tehlike. Beyaz hücum geliştiriyor burada. Şimdi güzel bir boşluk var aslında, bakın şurada. Bu boşluğu Halil iyi görüyor. Mert'e güzel bir pas verecek. O boşluk hala var. Mert, Mehmet kendini unutturdu. Gole bayağı yaklaştı burada Beyaz ama bir kez daha izleyelim hızlıca. Çok güzel derin bir top. Mert sırtı dönük, iyi bir pas. Sonuç yok. Beyazın atakları devam ediyor. 0-0. Evet, maçın ilk golü geliyor. Yusuf'un ne kadar teknik bir adam olduğunu görüyoruz burada. Samet kendini unutturuyor. Kerem'e dönüşüyor burada, Kerem'in yokluğuna rağmen. Son bir kez daha izleyelim. Ve skoru 1-0'a getiren gol. Yusuf'un harika hareketler. Burada Adem elinden geleni yapmış ama bazen biraz da şans olacak. Siyah skoru 1-0'a getiriyor. Perde açıldı. Evet, skor 1-0 iken siyah bir hücum yapıyor ama burada Anıl topu tutuyor. Çok güzel bir pas. Hemen ikinci açıya geçelim. Burada top Mert'e geliyor. Anıl yine kendini unutturmuş. Bakın şurayı sadece bir yorumlayalım. Yani Anıl şuradan topu kaptı. Bakın oyuna şuraya kadar gelecek. Burada iki adam var siyahta. Beyaz 3 kişi. Yani Anıl hücum oynasa gerçekten daha etkili olacakmış. Bakın kendini nasıl unutturuyor. Burada Mert tabi burada kaleye vuracak ama sonuç yok. Uğur Girişken yine etkili. Oyunu hızlı başlatma. Abim hemen şuraya. Hemen bir açı değiştirelim. Şimdi burada yani Yusuf ve Mutlu'ya odaklıyız ama bakın şuradan gelen bir adam var. O adam Samet. Uzatmayalım. Çok güzel bir pas. Bir fake.
Burada avlamayı başarıyorlar. Bir de hiç durdurmadan izleyelim. Yusuf Mutlu, çok güzel bir çalım. Nefis bir top. Çok güzel bir hareket. Burada Halil eliyle de çıkarmaya çalışsa bu zaten gol sayılacaktı. Skor oluyor 2-0. 2 atak, güzel atak, 2 gol siyahtan. Dakika 16 iken. Şimdi karşılaşma 2-0. Artık ilk yarının son 2-3 dakikası filan. 2002 Dünya Kupası Ronaldo'yla hakikaten Rüştü arasında mıydı bu pozisyon? Çok benzer bir pozisyon. Uğur abimin güzel bir kurtarışı var. Halil de iyi yere vurmuş o dar açıdan. Beyazın atakları var ama hala sonuç 2-0. Mutlu'yu izleyin. Paça yemiş herhalde. Mükemmel bir çalım bana. Sonrasında Yusuf'a çok da güzel bir pas. Az daha 3. golü buluyormuş Yusuf. Bir daha bir de bu açıdan görelim Mutlu'nun mükemmel çalımını. Paçamdan geçiyor. Harika bir çalım. Nefis de bir pas. Maestro Yusuf'la bayağı iyi anlaşıyorlar. Ama burada sonuç yok. 2-0. Hala skor. Futbolda çıkış önemli. Halil şimdi bir pas atıyor. Burak'a da değil, bana da değil. Samet topu iyi yere götürüyor. Kapatıyorum ama biraz şans. Sonra Samet'in vücut kullanımı. Aldı at dercesine bir pas ama Yusuf alnını dövüyor. Halil de durumdan memnun değil. Son bir kez görelim. 3-0 olabilirmiş. <laughs> İkinci yarıdaki en güzel paslaşma örneklerinden biri. Nefis üçgenler. Mert'in vuruşu az farklı out. Bir daha izleyelim. Mehmet. Burak tek top. Mert'ten tek top. Halil'e bir tek top. Müthiş. Müthiş gerçekten ama sonuç yok. Şimdi bir çıkış hatası izleyeceğiz. Mehmet burada kötü bir pas veriyor ve bakın ne oluyor işte. İkimizin arasında Burak'la benim arama. 2'ye 1 kalıyoruz. Anıl kademeye geliyor. Yusuf kaleciyle karşı karşıya. Allah'tan Adem burada güzel kapatmış. Skor yine çok rahat bir şekilde 3-0'a gelebilirmiş. Bu pozisyonların hepsinde tehlikeli oldu siyah. Zaten ikisinde de gol geldi. Üçünde de, hatta üçüncü golde yine Yusuf'un güzel golüyle gelmişti. Beyaz kontraya çıkıyor burada. Kadir abi açıyı çok güzel kapatıyor. Beyaz 4 kişi geldi. Bir korner geliyor. Burada Halil'e bir tebrikler. Çok hızlı korneri kullanıyor. Mert iyi kontrol. Çok düzgün vuruş. Beyaz sonunda şeytanın bacağını kırıyor. İkinci yarının 7. dakikasında Mert'in attığı gol Halil'in asistiyle skor böylece 2-1'e geliyor ve siyahın üstündeki baskı artıyor. Beyaz da umutlanıyor.
Şimdi siyah bir korner kullanıyor burada. Mehmetcan çok tehlikeli burada ama Allah'tan iyi vuramıyor. Mutlu'nun şutu out'a gidecek. Ama Adem'i izleyelim. İşte yine oyunu hızlı kurmanın artıları. Adem'den çok iyi top. Kamera değiştirelim hemen. Anıl oynuyor burada Halil. Bakın çok ince, çok güzel. Burada kendini çok iyi unutturuyor Mert. Gözler de tabii Halil'in üzerinde burada. Kaleciyle karşı karşıya çok güzel vuruş. Ama top direğin galiba bir karış yanından ya da direğe çarparak out'a gidiyor burada. Diğer açıdan görebiliriz. Gole çok yaklaşıyor. 2-2'ye çok yaklaşıyor Beyaz bu pozisyonda. Bir tık bir yorum yapmak istiyorum burada. Şimdi burada Adem bakın bir dakika durduralım. Topu çıkıyor. Top şuraya uzun bir şekilde gelecek ama bakın şurada kocaman bir boşluk var. Halil bu topu göğsüyle alacak da yere indirecek de dönecek de verecek de. Şimdi peki bu boşluk neye sebebiyet veriyor görelim. Bakın bomboş görüyor musunuz? Şurada bomboş şöyle bir üçgen olacak. Şuradan Yusuf geliyor. Bu uzun top kararı her zaman bence doğru değil. Açıyı kapattık ama o boşluk şimdi Yusuf kendini burada kurtarıyor ama Adem'den de çok iyi kurtarış. Skor 2-1. Burada yine fişimiz çekilebilirdi. Noktası. Burada da bir tık hadi biraz ben de kendimi öveyim. Buradaki şu üçlüyü görüyorum ben. Şuraya çok güzel bir pas atıyorum. Halil abimle karşı karşıya kalıyor. Çok da güzel vurmuş ama abimi geçen top bu kez direğe takılıyor. Bir daha izleyelim pozisyonun başını. Çok güzel görmüşüm gerçekten. Çok iyi kontrol Halil'den. Önüne almış, vurmuş. Ve son 15 dakika kala beraberliğin yine kıyısından dönmüşüz. Skor hala 2-1. Siyah önde. Son 15 dakika içindeyiz. Gerçekten bazen şans da yaver gidecek ama söylenecek hiçbir şey yok. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Harika bir solo gol Yusuf'tan. Hakikaten tebrik etmek lazım. Yani biraz daha bir geriye alayım. Tabii dediğim gibi şimdi şurada şöyle bir üçgen oluyor ama yani burada 1, 2, 3 kişiyi de yatırıyor Yusuf. Çok akıllıca, nefis.
Burada ben bir gıdım daha ama hem Mehmet'e hem Adem'e iddialara göre ben kafayı biraz karıştırmışım. Hayırlısı olsun. Nefis bir gol. Fişimiz burada birazcık çekiliyor ama süre var diye de bırakmıyoruz. İki takım da bırakmıyor. Helal olsun. Skor siyah namına 3-1 oluyor bu çok güzel golle. Tabi beyaz baskı kurmak istiyor artık 3-1'den sonra. Şimdi burada Anıl'dan bir füze izleyeceğiz. Mükemmel bir şut ama Uğur abim de burada yani kaç derece astigmatıyla, miyobuyla çok sert şutu çok iyi çıkarmış. İki, iki güzel hareket eskilerin tabiriyle. Skor 3-1 iken. Anıl'ın pozisyonu tabii abim tarafından kornere çevriliyor ama baskı devam ediyor pozisyonda. Mert'ten mükemmel bir şut ama yine direk. Benim saydığım 3. direk. Bir daha görelim. Kontrol. Çok iyi çekiyor. Kalçadan nefis vuruş. Skor 3-1 devam ediyor. Beyazın baskısı devam ediyor. Siyah kontralarla farkı arttırmak istiyor ama maçın skoru aslında 3-1 burada bağlanıyor. Yine güzel bir pozisyon. Burada Mert çok iyi kapmış. İyi yer tutmuş. Halil'den iyi bir çapraz koşu ama Burak çok iyi koşu. Mert'ten nefis pas. Yine abime takılıyoruz burada. Yani şu üçgeni çok iyi kurgulamışız. Bakın ben çok kısa konuşayım. Halil. Buradan birazdan Burak gelecek. Mert'in görmesi gerçekten başarılı iş. Tutuyor. Topukla nefis bir pas. Abim bu vuruşu iyi çıkarmış. Skor 3-1 iken. Bir de yani son bir sosyal mesaj. Böyle başladığınız maçı, yani ısınırken böyle başladığınız maçı bir daha görelim. Yani iyi su içip iyi demlenmek gerekiyor. Aksi takdirde hakikaten devre arasında bu hale gelebiliyoruz. Ayağınıza sağlık. Herkes, hepinizin eline sağlık. Centilmence güzel, sakatlıksız maçlar olsun. Haftaya görüşürüz dostlar. Kendinize dikkat edin.